Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Afetler maalesef hayatımızın bir gerçeği ve ne zaman, nerede karşımıza çıkacağını bilmediğimiz, bu olaylar karşısında bilinçli, hazırlıklı ve dayanıklı bir toplum inşa etmek zorundayız. İşte bu doğrultuda hepimizin bildiği gibi eğitim, afetlerle başa çıkabilmemiz için en güçlü araçlardan biridir. Bilgi ve farkındalık afetlere karşı koruyucu bir kalkan oluşturmamızı sağlar. Ancak sadece bilgilenmek değil, bilgiyi aktarma becerisine sahip olmak, bu bilinci geniş kitlelere oluşturabilmek eğitmenlerin vasıtasıyla olacaktır. Bu amaçla ülkemizde her okulumuzdan bir afet lideri yetiştirmek istiyoruz. Sizler Düzce'de başlatmış olduğumuz bu pilot bölge çalışmasıyla inşallah Türkiye'de tüm okullarımızda yetmiş beş bin okulumuzda afet lideri yetiştirmek istiyoruz. Afet Farkındalık Eğitmen Eğitimi Programı işte bu amaçla hayata geçiyor. Sizler burada yalnızca afetler hakkında bilgi sahibi olmakla kalmayacak, aynı zamanda bu bilgiyi en etkili ve doğru şekilde aktarabileceğinize inanıyorum.
Sayın Valim, buradayız efendim. Evet. Evet. Hayırlı olsun. Sayın Valim. Evet. Sayın Valim, buradayız efendim.